Hayır hayır demez. Muhakkak başka bir muhakkak başka bir yere verecektir. Ama onlar zannediyor ki bize verirler. Bence öyle olmayacak. Bence öyle olmayacak. Tepki olacak. Bak etkiye tepki et. Anladın mı? Tam tersi olacak. Atıyorum belki de H D P işte bu muhalefet partisi hiçbirine vermeyecekken, anladın mı? İnadına verecek belki. Çözüm değil. Kendi başlarına da geldi. Nasıl karşı çıkıyorlardı kapatmaya? Hayır, ben bir de şunu anlamıyorum. Madem bu P K K'nın bir uzantısı, ona çalışan bir parti. Niye o zaman hazineden seçim parası veriyorsun? Niye o zaman onu hala tutuyorsun? Hani en azından seçime sokmasaydın. Kazandılar yerelde, hop arkasından kayyum. E, sen şimdi MİT olarak, istihbarat olarak araştırmanı yapmıyor musun? Ben aday olmuşum, ben kimim, neyim? E beni bir incelersin, bana zaten adaylığı vermezsin. Bana verdikten sonra sen beni kayyum atamak, yani burada da gene başka hesaplar dönüyor, anladın mı? O yüzden bu doğru bulmuyorum. Doğru bulmuyorum. Ha eğer ki ille de diyorsan ki bu işte P K K, o zaman hani diyorlar ya şimdi yüzsüz arsız bir şekilde Peker'in iddiaları için delili olan, bilgisi olan getirsin. Sen önce o zaman bilgileri getir. H D P'nin P K K ile yüzde yüz şeyini. Demirtaş bugün niye? Ben H D P'li falan değilim, Kürt de değilim. Ama hepsi bizim vatandaşımız, hepsi şey. Demirtaş niye içeride? Seni başkan yaptırmayacağız dedi diye içeride. Başka da bir sebebi yok. Olay budur. Söyleyeyim.
Abla zaten devlete kötü bir şey konuşamayız. Direkt hemen mahkeme açılır.
Aa, gelsin beni de alsınlar şimdi. <laughs>
Ya bitirmez de kapanması lazım diyorum. Çünkü ee, bana göre terörizm, yani P K K'nın bir ayrı bir kolu, siyaset kolu diyeyim. Ben çok fazla sevmiyorum o partiyi. Ya A partisi, B partisi de olabilir, o ayrı bir konu, onlara yardım eden. Onları da aynı şekilde sevmem. Ama ee, görünüş babında ee, fıtratları gereği onlara yandaşlığı yapıyor bana göre. Ama dediğim gibi yani sıkıntı, çok fazla sevmiyorum. Kapatılması da lazım diyeyim.
Abi bence H D P'yi kapatma olayı tamamıyla yanlış yani. Hiçbir parti kapatılmaz. Ben de bir H D P'ye oy veren biriyim. Yani bence çok saçma geliyor yani. Birkaç kişinin yaptığı olayı parti olarak şey yaparsan çok yanlış yapar. O zaman Süleyman Soylu'nun yaptıkları zaten ortada. Sedat Peker de açıklıyor. Bence çok yanlış bir şey yani abi kapatılması.
Peki diyelim ki partiniz kapatıldı.
Aynen.
Size geri adım attırır mı?
Yok, tam tersi abi. Muhalefete gideriz. Zaten öyle bir durumda olursa onlar da bildiği için öyle bir şey yapamazlar. Ancak konuşurlar abi.
Kapanması çok yanlış bir şey. H D P'nin kapanması altı milyon insanın haklarını ve ekmeğini baltalamaktır. Başka bir şey yok.
Ben Doğu kökenli bir insanım.
Bu insanlar buraya oy vermişse bu insanların iradesiyle oynamayacaksın. Ya partiyi kökünden kapatacaksın, kökünden kapatacaksın ya da insanların iradesiyle oynanmaz. Ben oy vermişim kardeşim, sen benim irademle niye oy ver, oynuyorsun? O zaman sana oy verenlerin de iradesiyle oynansın. Bu yanlış bir şey. Belediye başkanını görevden alırsın, milletvekilini içeri atarsın, parti başkanını içeri atarsın. Ya biz bu, bu adamların yanlış olduğunu nasıl peki tespit edeceğiz?
Suçu varsa niye seçtiriyorsunuz?
He, nasıl tespit edeceğiz yanlış olduğunu? Yani H D P'nin yanlış olduğunu nasıl tespit edeceğiz? E biz bu adamların gözüne baka baka yanlışlarını görmemiz lazım. Sen birini içeri at, birini oraya at, birinin kafasına silah daya, bir belediye başkanını görevden al, onu al. Benim iradem nerede kaldı ya? Ben neyim ya? Ben bu ülkenin vatandaşı değilim ya. Benim de kırk bine yakın seçmenim var ya. kırk bin insan vardır oy kullanan ya. Bu kırk bini sen çöpe mi atıyorsun? İyi bir şey değil. Ben karşıyım abi.
Hocam siz ne diyeceksiniz? H D P'nin kapatılması bu partiye oy veren seçmene geri adım attırır mı? Veya bu seçmenleri bitirir mi?
Ya benim düşüncem, insanlar hani ülkede demokrasi deniyor, özgürlük hakkı deniyor.
Veya çözüm olur mu?
Ee, saygı duymak lazım o tarafa da. E- Eğer kimin hangi partiye oy vereceğine saygı duymak lazım. O halkın özgürlüğünü kısıtlamak hoş bir şey değil.
Ama suçu olan varsa adalet önünde
Ee, doğru yani ben de bir e, İstanbul'da e, büyümüş yaşıyorum. Doğu kökenliyim. Ee, yanlış görüyorum yani ben bu sadece e, o parti için demiyorum. Tabii ki AK Parti'ye de yapılsa üzülürüm. E, C H P'ye de yapılsa üzülürüm. Yani ben demokrasinin böyle hibe olmasına üzülüyorum. Yani ha bizlerden yaşımız geçti, elliye geldik de şu gençlerimiz bunları görmeseydi güzel bir e, ülkede yaşadığını, demokrasinin, çocuklar da üniversite ikideyken, iki yılı varken niye yurt dışının telaşına versin? Ülkemiz çok güzel. Değil mi? Ya korkuyor. Aniden ben bir şey dersem beni atar içeriye. Aniden böyle olur. E, demokrasi yok.
Bunların böyle yapmasıyla H D P daha çok güçlenir. Neden güçlenir? İmamoğlu'nun seçim kaybettiği zamanı hatırlayalım. Ne yaptılar? Bir sürü pislikler, yeni seçim. Yeni seçim oldukça daha çok güçlendi. Ama böyle yaptıkları zaman H D P daha çok güçlenir. Oy vermeyecek insan bile verir ya. Ben birçok Trabzonlu gördüm, Rizeli gördüm ya. İnadına diyor oy vereceğim, inadına. Yapmayın ya. İnsanların bir iradesine saygılı olun. Yanlışsa zaten yanlışı herkes görüyor. Vatandaşlar, medya var ya. Medya denen bir şey var ya. Gösteriyor ya, aynaya bakıyorsun kendini görüyorsun yani. Yanlış öyle çözülür.
Ben, benim şahsi görüşüme göre şimdi H D P kapatılmalı. Çünkü neden kapatılmalı? E görünen göz kılavuz istemiyor kardeşim, görüyorsun yani. Ya bu. Yani Allah sana göz vermiş, kulak vermiş. Göz vermiş ki gör diye, kulak vermiş işit diye, ayak vermiş yürü diye, ağız vermiş konuş ye diye.
Yani kör insan görür ya, kör insan görür.
Kesinlikle bitmez abi. Kesinlikle bitmez. Ben Atatürkçü bir insanım ama bitmeyeceğini düşünüyorum abi.
Kapatılması için nasıl bakıyorsunuz? Kapatılmalı mı yoksa?
Kapatılmaması gerekiyor diye düşünüyorum ben abi. Çünkü yazık günah insanlara ya.